Sevgili izleyicilerimiz, Class Reisen'in açılışındayız ve yanımızda işletme sahibi Mehmet Bey var. Önce Mehmet Bey'e hayırlı olsun diyoruz efendim.
Teşekkürler efendim. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Hoş bulduk. Evet, güzel bir yerde, tam meydanda, Wels'in merkezi sayılabilecek bir yerde bir Reisebüro açmak nereden aklınıza geldi desem nasıl bir cevap verirsiniz?
Aa, Stadtplatz'ta olmak çok önemli. Çünkü insanların genellikle burada bulunduğunu çok iyi biliyoruz. Onlara daha yakın olmak istedik. Hani uzakta onların yorulmadan gelebileceği, bize çabuk ve rahat ulaşabileceği bir yer istedik. O yüzden burayı bulduk, burayı seçtik.
Evet, şimdi e, tabii ki iki bin yirmi üçe döndük, zaman çabuk geçiyor, sayılı günler çabuk geçiyor diye bir tabir vardır. Şimdi izin sezonu geliyor önümüzden. İzin sezonu geliyor, malum izin sezonunda da biletlerin fiyatları gerçekten uçuk fiyatlar oluyor. Şimdiden sizi tercih edecek olan vatandaşlara ne gibi bir tavsiyelerde bulunabilirsiniz?
Evet, malum dünyadaki ekonomik krizden dolayı bilet fiyatları çok fazla arttı. Ama şöyle bir şansımız var. Acentaların çok güzel aksiyonları oluyor, çok büyük indirimleri oluyor ve biz sürekli bunun takipçisi oluyoruz. Haftalar öncesinden takip ediyoruz, uygun bir şeyler bulup ayarlayıp müşterilerimize sunuyoruz, vatandaşlarımıza sunuyoruz. Onlara e, şu an için mesela Ocak ayı kampanyamızı başlattık.
Rezerviren yaptırabilirler yaz için, değil mi?
Evet, rezervasyon yaptırabilmeleri için. Ocak ayının içinde var ve yaz içinde çok e, güzel şeyleri başlayabiliriz. Erken rezervasyon çok önemli ama.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki derler ya hani her güçlü erkeğin peşinde bir güç vardır derler. Bakalım. Merhaba, size de merhaba diyelim efendim.
Merhabalar efendim. Ben Funda Gürkan, Mehmet Bey'in eşiyim.
Mehmet Bey'e destek oluyor musunuz? Aynı bu atasözünde denildiği gibi.
Tabii ki de, tabii ki de o bana nasıl destek oluyorsa ben de aynı şekilde ona destek oluyorum. Yoksa evlilik böyle olması gerekiyor.
Peki.
İş, işte de böyle, evlilikte de böyle.
İnşallah güzel güzel günlerde burada sizin bir e, güzel bir işletme haline getirmişsiniz zaten. İnşallah bu çevredeki insanlarımız da sizleri tercih eder diyoruz.
İnşallah.
Peki, hayırlı olsun efendim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Merhabalar.
Merhaba.
Sizi bir tanıyalım.
Ben Ramazan Yıldırım. Burada kalıyoruz. Ee, Cebrail abi, açılışa destek olmaya geldik.
Açılışa geldiniz. Nasıl sizin için buraya açılan bir Reisebüro'nun size gibi ne gibi faydaları olabilir?
Faydalar çok güzel tabii ki. İster istemez e, Türk milleti olarak e, bu tür yerlerin olması iyi bir şey. Ee, biletler e, almak için iyi bir şey, iyi bir olanak yani.
Tabii ki ihtiyacınız olduğu zaman hemen yakınınızda bir Reisebüro olup da bilet alıp hani uçuş yapmanın daha en azından çabuklaşacağından.
Tabii ki çok avantajlar var. Ee, hem kendi dilimizde hizmet veriliyor. O bakımdan iyi yani.
Peki, hayırlı olsun dilerim Mehmet Bey'e, değil mi hep birlikte?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki hayırlı uğurlu olsun. İnşallah başarıların devamını diliyoruz tabii.
Teşekkürler efendim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Mürvet Yelesen ben.
Evet. Nereliyiz efendim?
Ee, yani göçmenim, Kosova göçmeni, anne baba.
Ama ne güzel Türkçe konuşuyorsunuz.
Yani <laughs> teşekkürler.
Maşallah. Avusturya'da mı doğdunuz?
Evet, burada doğdum, burada büyüdüm.
Evet. Şimdi sizin bu bölgenize de güzel bir Reisebüro açıldı. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Aynen. Arkadaşları tanıyorum. Ee, hayırlı uğurlu olsun. İnşallah başarılı olurlar. Ee, yani o kadar diyeceklerim. Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Merhaba, sizi bir tanıyalım efendim.
Merhaba, ismim Cebrail.
Cebrail Bey, e, bu bölgede mi oturuyorsunuz?
Evet, ben Wels'te oturuyorum burada.
Memleket nere?
Ben Konyalıyım.
Konya.
Konya Kululuyum, evet.
Evet, bu bölgeye de yeni bir Reisebüro açıldı. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Vallahi yani burada zaten fazla yoktu aslında, bu çok iyi oldu. Ee, bundan sonra da insanların buraya gelip ucuz bilet alacaklarına, bulacaklarına eminim. Çünkü zaten şimdi yaz e, birinci ayda çok büyük angebotlar var. Yani gelsinler, sorsunlar, baksınlar. Muhakkak kendilerine uygun bir bilet bulacaklarına eminim ben.
Bilhassa yazın izine gidecek olanlar şimdiden biletlerinin rezervasyonlarını yaptırsınlar bence.
Evet, yani çok önemli şimdiden yaptırmaları, çünkü benim tahminim yaz sezonunda fiyatlar çok artacak. Şimdiden yaptırırlarsa çok avantajlı olurlar.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, şimdi de yanımızda Avusturya Kazan Benkepçe kurucusu ve yönetmeni İrfan Ünsal var. Tanıyorsunuz zaten. Biz İrfan Ünsal'la birlikte geldik. Evet İrfan Bey, bu Reisebüro'nun açılışı için neler söylemek istersin? Bu bölgeye ne gibi katkıları olabilir?
Evet, öncelikle e, böyle bir e, hizmetin açılmasından dolayı, arkadaşlarımızın açmasından dolayı da çok mutluyuz. E, ben bu işi daha önceden yaptığım için bu işi, bu sektörde biliyorum. Arkadaşlarımıza bu uzun yolda e, başarılar diliyorum. Zahmetli bir iş, gerçekten kolay bir iş değil.
Gerçekten zahmetli, kolay bir iş değil dediğin doğru.
E, çünkü iptaller var, rezervasyon yapılıyor, ondan sonra e, değişik konular araya giriyor. Bunlardan dolayı sıkıntılar yaşanıyor ama buna rağmen e, birkaç Reisebüro'nun olması bu bölgede e, vatandaşlarımıza e, ne kadar çok Reisebüro olursa o kadar da faydası olacağını düşünüyorum. İnşallah faydalı olur.
İnşallah diyelim efendim.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun efendim. Ya bak.